Elimden düştü. Geçen akşam da çektiğim video yanlışlıkla şeye dokunduk. Ekran yeşil oldu, bir şeyler bir şeyler oldu. Şimdi mide antrenmanımızı yaptık sabah sabah. Birazdan Burcu hocamızla kahvaltımızı yapacağız. Şu an kendisi kahvaltı hazırlıyor. Şöyle. Efendime söyleyeyim. Öğleden sonra da Reşat hocamız gelir. Özel derslerimiz falan var. Hava bugün çok güzel. Vücut geliştirme sporu herkesin bildiği gibi günde 3 öğün, 4 öğün yiyoruz. Ama her zaman aynı olmuyor maalesef. Aylarca düzgün beslenirken bir anda moral bozuluyor, keyifler bozuluyor. Bırakıyorsunuz falan vesaire antrenmanları. Ondan sonra vücut form kaybediyor falan. Çok nankör bir spor. Ama yeni başlayacaklara tavsiyem şu. Ne olursa olsun antrenmana başladığınız zaman elinizden geldiği kadar sürekli devam etmeye çalışın. Tabii kiminin salona gidecek parası olmayabilir. Kiminin düzenli beslenecek parası olmaz. Zaten bizim Türkiye standartları belli. Ama buna yapacak bir şeyimiz yok. Hayat bir şekilde mücadeleyle devam ediyor. Öyle veya böyle. Ben de kaybettiğim formu tekrardan yerine koymaya çalışacağım. İşte bayağı bir yağlandım. Ondan sonra yapacak bir şey yok işte. Bundan sonraki antrenmanlarımızı da işte artık uzun videolar olarak çekeceğiz. Kısa videolar veya işte slide şeklinde şeylerden yani çok fazla paylaşmayacağım. Zaten bu YouTube'da video paylaşma şeyine hani YouTuber'luk falan diyorlar da ben daha önceden başlamadım, işte yeni başladım. Böyle bir ay 15 günlük bir şeyim var, geçmişim var. Onun için bana herhangi bir soru sorduğunuzda cevaplarım. Ondan sonra ders almak isteyen, programla ilgili danışmak isteyen birisi olursa elimden geldiği şekilde yardımcı olurum. Bizim burada genelde özel ders veriyoruz. Yerimiz Karaköy'de. Ondan sonra güzel bir yerde.
Yani vücut geliştirme sporu yapanlar ve yapacak olanlara tavsiyem hemen öyle başladığınızda oram ağrıyor, buram ağrıyor falan şeklinde hemen 2 günde sporu bırakmayın. Kendinizi motive edin veya bir hedef koyun. Olmak istediğiniz işte bir vücut yapısı varsa buna göre kendinize bir başlangıç hedefi koyun. Sonra ona göre işte antrenmanla ilgili bilgiler, beslenmeyle ilgili, sonra işte bir takım gerekli olan takviyelerle ilgili yavaş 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 bunu bir şekilde kendinize, zihninize yerleştirirsiniz. O şekilde de çalışmalarınıza devam edersiniz. Ben yıllardır yapıyorum, seviyorum. Sevdiğim işi yapmak hoşuma gidiyor. Bazen sıkıcı oluyor ama yapacak bir şey yok yani. Ama vücut geliştirme sporu gerçekten güzel bir spor. 7'den 70'e herkesin yapabileceği bir spor. Yani ben bu yaşta yapar mıyım? Benden bir şey olmaz, bizden geçti vesaire, yok yaş kemale erdi. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bence herkes spor yapmalı, zihnini ve kendini dinç tutmalı. Biz de kendimizi elimizden geldiği kadar yıllardır yapıyoruz ama biz şimdi normal insanlar gibi antrenmanlar yapmadığımız için bir vücut geliştirmeci olarak bazen beslenmede geri kalabiliyoruz. Şu anda olduğu gibi. Yani açık söyleyeyim, öğünleri beslenirken, protein alırken işte bazen yoğunluktan düzgün beslenemediğimiz oluyor. Çok yoruluyorum. Ama yine de kendimizi bırakmıyoruz tabii ki yani. Yaş ilerledikçe insan daha çok sıkı antrenman yapmak istiyor.
Ha, yollar. Evet. Vatan Caddesi kapalı diye.
Ondan sonracıma bugün de 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar. Şimdi biz Burcu hocamızla kahvaltı yapacağız. Tekrardan yine canlı yayın yaparız. Görüşmek dileğiyle.